Evet arkadaşlar, bugün sizlere Windows Form'dan yaptığım hesap makinesini ve kodları göstereceğim. Öncelikle tasarımını yaptım. Tasarım için bir tane form dosyası açıp bunun arka planı rengini ayarladım. Daha sonrasında ekrana bir tane label ekledim. Label'ın fontunu ayarladım. Backcolor'ını ayarladım. Daha sonrasında buraya 18 tane buton ayarladım. Bu butonların her birinin backcolor'larını ve font ayarlarını yaptım. Bu şekilde yaptıktan sonra tek tek kodlamaya başladım üstündeki butonları. Öncelikle burada değişkenlerimizi atıyoruz. Ben bir tane A değişkeni, bir tane B değişkeni, bir tane de sonuç değişkeni atadım ve bunları sıfıra eşitledim. Daha sonrasında bir tane bool açtım. Ekranı temizlemek için do, true false değişkeni atadım. Bir tane de seçim atadım. Sonrasında butonları kodlamaya başladım. Burada ilk butonumu kodluyordum. Birinci sayıyı yazdığım zaman burada normalde ekranda 0 1 şeklinde çıkıyordu. Buraya ekran temizlemeyi kapattım. Sonrasında eğer 0 yazdığım zaman ekranda, eğer 1 yazdığım zaman ekranda 0 çıkıyorsa 0'ı silmesini yaptım ve 1 yazsın istedim. Daha sonrasında aynı şekilde bu, bütün butonların hepsini aynı şekilde tasarladım. Hiçbir şekilde 0 yazdığım zaman başta da 0 gözükmüyor. Yani sayı verdiğim zaman başta da 0 gözükmüyor bu sayede. Butonları tek tek ayarladım. Daha sonra bir tane backspace ayarladım. Burada yaptığım kodda eğer ekranda bir tane yanlış yazdığım zaman bir sayıyı silmesi gerektiğini söyledim bu kodda. Yanlış yazdığım zaman sadece bir tanesini silecek, hepsini silmeyecek. Bütün sayıları bu şekilde kodladım zaten. Biri kodladığım gibi kodladım. Daha sonrasında bir tane işlemlerin hepsi 4 işlemi, basit 4 işlemi ben burada eşittir butonunda kodladım. Eşittir sayesinde bütün işlemler yapılıyor. Buradan bir tane switch atadım. Hangisini seçtiğimi switch sayesinde görüyor. Eğer artıyı seçersem sonucu A artı B şeklinde yapacak. Eksi seçersem A eksi B şeklinde yapacak ve break komutuyla da kodu bitireceğim komple. Daha sonrasında köklü sayıyı bu şekilde double kök olarak yaptım ve matematik fonksiyonlarından yardım aldım. Math square koduyla direkt olarak sayının kökünü alıyor. Aynı şekilde üslüyü de bu şekilde yaptım. Buradan da yine Math.pow sayesinde sayının direkt karesini alıyor. Hiçbir şey yapmadan.
Bütün bölme işlemlerini falan bu şekilde kodladım. Çıkartmadır, toplama işlemleri falan aynı şekilde kodladım hepsini. Ekran temizliği burada true yaptım. Çünkü ekran temizliği true yaptığım zaman bir sayıyı verdikten sonra işlemi yapacağım ve tekrar bir sayı yazdığım zaman önceki kısmı silecek. Eşittir'e bastığım zaman da hem sonucu verecek hem de kodu durduracak bu şekilde. Bütün işlemleri aynı şekilde ekran temizlemede true yaptım. Şimdi bakalım hesap makinemiz çalışıyor mu? Ona bakalım hemen. Buradan öncelikle Backspace'i deneyelim. Bütün butonları çalıştırayım öncelikle. Şu şekilde öncelikle bütün butonları çalıştırayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Bu şekilde çalışıyor. Backspace'imiz de çalışıyor. Daha sonrasında işlem olarak 23 artı 12 yaptım. Sonuç 35 doğru. Daha sonrasında 21 eksi 7 yaptım. 14 doğru. 2 çarpı 3 yaptım. 6 sonuç doğru. 9 bölü 3 yaptım. Sonuç 3 geldi ama 3 yaptım çünkü şöyle yapalım. 12 bölü 3 yapalım. Doğru bir şekilde yaptı. Daha sonrasında üstünü almayı deneyelim. 3'ün karesini aldı. 9. Bir daha karesini aldım. 81. Doğru. Bunun da kökünü aldığım zaman 9. Bir daha kökünü aldığım zaman 3 geldi. Bu şekilde hesap makinemiz çalışıyor. Bu şekilde basit bir şekilde hesap makinesi yapabilirsiniz. Bütün kodlar zaten gösterdim. Anlattım bu şekilde.